İnşaat işçileri artık atletle çalışamayacak. Türkiye'de bir ilk olan bu uygulama Pendik'te başlatıldı. Yönetmeliğin yürürlüğe girme nedeni görüntü kirliliğini önlemek.
İstanbul Pendik'te Türkiye'de bir ilk uygulanıyor. Artık inşaatlarda işçiler atletle çalışamayacak. İstanbul Pendik'teki inşaatlarda işçiler artık atletle çalışamayacak. Pendik Belediyesi görüntü kirliliği oluşturduğu için inşaat işçilerinin atletle çalışmasını yasakladı. Atletle çalışan işçiler ise 184 lira para cezası ödeyecek. Konu iş güvenliği mevzuatı ile ilgili. Artık inşaat işçileri mevzuata uygun her türlü elbise, ayakkabı, ibaret ve eldivenle çalışma zorunluluğuna uyacak. Bu kapsamda özellikle yazın şiddetli sıcağında atletle çalışan işçilere sınırlama getirildi. Pendik Belediye Başkanı Kenan Şahin özellikle mahalle içlerinde yer alan inşaatlar nedeniyle vatandaşlardan gelen şikayetleri dikkate alarak böyle bir yönetmelik hazırladıklarını belirtti.
Şimdi düşünün, yan tarafta bina var. Orada insanlar yaşıyorlar. Hanımlar balkondalar, işte penceredeler. Bir tarafta da yanda bir şantiye var. Bu şantiye içerisinde de kaslı adaleli ve atletli ya da işte iç çamaşırıyla çalışan insanlar. Tabii bunlar kabul edilebilir şeyler değil. Bu konuda çok yoğun şikayetler alıyorduk. Tabii bu olayı düzenlerken yeni iş ve iş güvenliği ilgili düzenlemelerimizi yaparken yönetmelikte de bunları da çok net bir şekilde düzenledik.
Peki sıcakta atlet giyemeyen işçilerin çalışma kıyafeti nasıl olacak?
Dirseğin üstünden olan kısımlar, zaten bugün cildiye uzmanları da öyle diyorlar. Bütün vücudu açan yaklaşımlar ziyade sürekli güneş altında çalışanlar için vücudun belli kısımlarının açık olması D vitamini sentez açısından da yeterli zaten.
Uygulamada denetim mekanizması ise ilçe zabıtası.
Şantiyelerin denetiminde hem mühendislerimiz çalışıyor hem zabıtalarımız çalışıyor. Çünkü özellikle çevresel etkiler, bu çevresel etkiler hem atık kirliliği açısından hem görsel kirlilik açısından yönetimini zabıtamız yapıyor. Zaten şantiye bu şartları sağladığı zaman inşaat faaliyetine izin veriyoruz. Eğer bu şartlar sağlamamışsa inşaatın başlaması mümkün değil.
Yönetmelikten ilk sırada etkilenecek işçilerin düşünceleri de belediye ile aynı yönde.
Bence yani balkonda, sokakta geçen bayan veya şeylerle rahatsız oluyor. Öyle şeyler çünkü biz de zaten giymiyoruz ama rahatsız oluyor. Yani uzun kol insanı terletiyor çünkü kollarını olur mu olmuyor. Ama normal şort olsa, sokakta giydiğim bir şortlardan olsa giyilir yani.
Çatıda çalışıyoruz zaten biz. Her zaman her taraf güneş geçiyor. Zaten omuzlarımız hep burası simsiyah oluyor zaten. İnce tişörtler olabilir. Uzun kollu. Onlar olabilir. İlla hani atlet olması değil. Bazı televizyonda görüyoruz yani böyle şeyde tişört, iç çamaşır şeyle çalışanlar da var.
Uygulamada Avrupa Birliği standartlarını yakalamaya özen gösteriliyor.
Vallahi uygulanmalı her yerde. Yani işçiyiz ama bizim de yani dış görünüş olarak her şeye dikkat etmemiz lazım. Yani çünkü inşaat dışı yerlere de gidiyoruz, yemek yiyoruz. Çevreye karşı örnek olmamız lazım. Avrupa Birliği'ne girerken her şeye dikkat etmemiz lazım.
Adı